Merhabalar, bu çalışmamızda çengel yumruğa kroşeyle kontrol uygulayacağız ve ayak tekniklerimizi uygulayacağız sırayla. Ön çalışmamızı yaptık, on on beş dakika ısındık, vücudumuz harekete hazır hale geldi. on beş dakika kadar da bu çalışmayı yürütelim. Başlamamızdan itibaren. yüz tane çengel yumruk uygulayalım. yüz tane de kroşe uygulayalım. Kroşe. Çengel yumruk bu şekilde alıyoruz. Kroşeyi bu şekilde. Tavsiye ettiğim uygulamayı bu şekilde. yüz tane de kroşe. Sağ çengel yumruk geliyor. Kapanıyorum. Sağ kroşemi vuruyorum. Tekmem ve iki, üç, dört, beş, altı. Sağ çengel yumruk. Kroşemi eş zamanlı koydum. Kasık tekmemi vurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Low kick yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Yan tekme. Kroşemi vurdum. Yan tekme. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diz. Kroşemi vurdum. Diz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çengel tekme uygulayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sol çengel yumruk geliyor. Sol eliyle kapandım. Kroşemi vurdum. Ön tekmemi koydum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kroşemi vurdum. İkinci ayak tekniğim kasık tek, tekmesi vurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçüncü low kick. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçüncü yan tekme. Yan tekmemi vurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çengel tekme. bir, iki, üç, dört, beş, altı. on beş dakika ön çalışmamızı yaptık. on beş dakikada bu çalışmalarımızı beraber şu anda yürüttüğümüz çalışma on beş dakikaya yaparsak güzel olur. on dakikada geçmiş çalışmadan yaparsanız daha güzel olur. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.